Sanki şey gibi görünüyor.
Şefkatli.
Şefkat. Masum. Masumiyet var bu resimde. Ne yapıyor acaba tam o anda?
Başka bir şey bulabildiniz mi? Hastanın dosyasında bu fotoğraftan başka. Ha? Tanı mesela.
İdrarında protein ürüsü ve hematürüsü var. Aynı zamanda kreatinin seviyesi normalin iki buçuk katı. Yani...
Önce inme geçirdi, şimdi de böbrekler. Neden?
Ultrasonda tümör ya da böbrek taşı yok. İdrar yollarında tıkanıklık yok. Fetal distres belirtisi de yok. Cenin iyi durumda.
Tansiyonu yüksek değil, preeklemsi değil.
Galapagos adalarına giden var mı aranızda?
Galapagos mu? Hasta oraya mı gitmiş? Yani eğer öyleyse kanatlı çiçek olabilir, denge humması olabilir ya da Batı Nil virüsü bile olabilir.
Yok. Ben gitmeyi düşünüyorum. Tatile gideceğim de gidecek yer bakıyorum.
Tatile mi gidiyoruz?
Ben gidiyorum. Sana zaten her zaman tatil. Ha? Sen hep tatildesin.
İyi de hocam siz tatil yapmazsınız ki. Sizin doğanıza aykırı. Rahatlamak size göre değil.
Aile ziyaretine gidiyorum. Amcam dev bir kaplumbağa da.
Ya böbrek yetmezliği önce geliştiyse? İnme böbrek yetmezliğine sebep oldu diye düşünüyoruz ama ya böbrek yetmezliği inmeyi tetiklediyse?
Olmaz. Beyinle böbrek iyi anlaşır. Bir sıkıntı olmaz onların arasında.
Pıhtı atmış olabilir. Böbrek yetmezliğinin ilk belirtileri mide bulantısı, kusma ve ayak bileğinde şişme. Bunları hamileliğin sabah bulantılarıyla karıştırmış olabilir.
Kalbin pıhtı atması böbreğin pıhtı atmasından daha yüksek bir ihtimal.
Eko yapıldı, eko temiz. Daha önce bilinen bir kalp problemi de yok.
Hastanın dosyasını dikkatlice inceleseydiniz, fotoğrafları alıp asıp yorum yapmak yerine altı kere streptokok enfeksiyonu geçirdiğini görürdünüz.
Boğaz enfeksiyonu kalbin on beş santim üzerinde bir organ sonuçta.
Tekrar ediyorum, altı kere tedavi edilmemiş streptokok enfeksiyonu geçirdiğini görürdünüz.
Tedavi edilmiş, antibiyotik verilmiş.
Hiç kimse antibiyotikleri sonuna kadar içmez. Azıcık iyileşince bırakırlar bir köşeye. Tedavi edilmemiş streptokok enfeksiyonu neye yol açar?
Neye yol açar? Romatizmal ateşe yol açar.
Romatizmal ateş neye yol açar?
Mitral kapak darlığına.
Mitral kapak nerede?
Biz en iyisi gidip kalbe bakalım.
Kalp kalbe karşıdır. Hemen bulursunuz. Boğazın on beş santim altında kalbe benziyor böyle kırmızı bir şey. Pompalıyor.
Ne lan?
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Poz vermeyin ama.
Zaten pek becerebildiğim bir şey değil.
Size M R çekmemiz lazım.
Hmm, tabii.
Bir de birkaç test yapmak için kanınıza ihtiyacımız var.
Tabii. Ama poz yok dedim.
İzin verirseniz.
Tabii.
Teşekkürler.
Ateş Hoca çok garip davranıyor.
Her zamanki hali.
Garip olan da bu zaten. Berrak Hanım hareket etmeyin lütfen.
Peki.
Hiçbir şey yokmuş gibi davranıyor. Hiçbir şey olmamış gibi. Güzel yırttık.
Şu an susuyor olması hiç iyiye işaret değil. Kesin hiç beklemediğimiz bir anda açacak konuyu biliyorum.
Emin misin gerçekten?
Neredeyse bastı bizi. Bu tatil işi de o yüzden mi acaba? O yüzden mi gidecek?
Kesin öyledir biliyor musun? Seni kaybedecek ya, uzaklara kaçmak istiyor. Koroner kesitler temiz görünüyor.
Bunu görmezden gelmesinin imkanı yok. Bir şeyler planlıyor.
Belki de sadece umurunda değil. Sagital kesitler de temiz görünüyor.
Bence bildiğini bilmemizi istedi.
Belki de sen onun bunu bilmesini istedin. Artık biliyor ama umurunda değil. Sen de buna sinir oluyorsun. Baksana Zeynep tam şurada. Aksiyel kesitte mitral kapak kalsifiye olmuş görünüyor.
Kalsifikasyon çok küçük. Pıhtı için daha fazlası gerekiyor.
Belli ki öyle. Çünkü attı. Hekimoğlu haklı çıktı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.